Makine öğrenmesinde bir diğer önemli kavram ise denetimli ve denetimsiz öğrenme yaklaşımlarıdır. Bu yaklaşımlar verilerden bilgi çıkarma ve öğrenme süreçlerini şekillendirme konusunda önemlidir ve bir takım farklılıklar içerir. Denetimli öğrenme, supervisedlearning diye de geçer. Aslında eğitim verilerinin her bir örneğinin bir çıktıyla etiketlendiği, ilişkilendirildiği bir öğrenme yaklaşımıdır. Ve bu çıktılara dayalı olarak da yani etiketlere dayalı olarak da algoritmalar eğitilir. Şimdi örneklerini verince biraz daha netleşecektir. Örneğin şöyle bir şey yapmayı düşünelim. Öğrencinin geçmiş performans verileri, notları, işte ders katılımları, ödevleri ve benzeri veya demografik bilgilerine dikkat alarak öğrencinin performansı tahmin etmeye çalışalım. Şimdi bu durumda biz ne yapıyoruz? Bir grup öğrencinin hem performans değerleri var hem de o öğrencilerin bir takım performans verileri var. Notlar, ders katılımı, ödevler vesaire. Şimdi biz her bir öğrenci, yani farklı özelliklere sahip öğrencileri başarılı ve başarısız şekilde etiketliyoruz. Elimizde bu tip etiketlenmiş bir veriler var ve bu etiketlenmiş verileri dikkat alarak algoritmayı eğitiyoruz ve akabinde algoritmanın bu etiketlenmemiş yeni gelen verilere dikkat alarak bir tahminleme yapmasını istiyoruz. Bu süreçte işte rastgele orman yaklaşımları, destek vektör makineleri, yapay sinir ağları gibi pek çok makine öğrenme yaklaşımı kullanılabilir. Yine çok benzer bir örnek. Yine bu sefer öğrencinin verilerini, bilgilerini, performans verilerini öğrencinin akademik risk düzeyini tahmin etmek için, örneğin okulu terk edip terk etmeyeceğini tahmin etmek için kullanabiliriz. Bu süreçte mantık aynı. Mevcut özelliğe sahip öğrencilere okulu bıraktı ve bırakmadı şeklinde etiketledikten sonra bu etiketlemeyi kullanarak algoritmayı eğitiriz ve algoritmanın da yeni gelen veri noktalarını ya da verileri bu süreçte okulu bırakıp bırakmayacağına ilişkin bir sınıflama yapmasını isteyebiliriz. Örneğin karar ağaçları, lojistik regresyona dayalı yaklaşımlar bu süreçte kullanılabilecek makine öğrenme yöntemleridir. Yine eğitimde sık kullanılan, örneğin son yıllarda da yaygınlaşan açık uçlu sorunun puanlanma süreci. Örneğin bir kompozisyonun açık uçlu bir sorun puanlama sürecinde de denetimli öğrenme yaklaşımı temel alınır. Örneğin öğrencinin yanıtları güvenilir puanlayıcılar tarafından puanlanılır ve hangi öğrenci yanıtının hangi puan alacağı belirlenir, yani etiketlenir. Daha sonra bu etiketler kullanılarak algoritma eğitilir ve yeni gelen henüz puanlanmamış öğrenci kağıtları ya da kompozisyonları ya da yanıtları da bu süreçte tahmin edilir ya da belirlenmeye çalışır. Bu süreçte işte doğal dil işleme yaklaşımları, derin öğrenme modelleri ve de naive Bayes gibi makine öğrenme algoritmaları kullanılabilir. Denetimsiz öğrenme, unsupervisedlearning ise aslında etiketlenmemiş veriler üzerine çalışır. Çünkü burada bir henüz keşfedilmesi gereken gizli yapılar vardır. Bu gizli yapılar içerisindeki düzenlilikleri, yapıları bulmaya çalışan makine öğrenme yaklaşımlarıdır. Bu yöntemlerde şöyle örnek verebiliriz. Örneğin öğrencileri bir takım benzer öğrenme stilleri, performans düzeyleri, ilgi alanları bağlamında bir takım gruplara ayırma süreci. Burada elimizde hiçbir etiket yoktur. Herhangi bir etiket olmadan gizli yapıları dikkate alarak algoritmalar bir takım sınıflandırmalar yapar. İşte K ortalamalar, hiyerarşik kümelemeler vesaire. Bu süreçte kullanılan makine öğrenme yaklaşımlarına örnektir. Denetimli ve denetimsiz makine öğrenme yaklaşımları bazen lazy learning yani tembel öğrenme ve eager learning, istekli öğrenme makine öğrenme yaklaşımları karıştırılabilmektedir. Benzer yanları vardır, birbirine benzemektedir ancak birebir birbirlerinin aynısı olduğunu söylemek doğru değildir. Denetimli ve denetimsiz öğrenmede temel nokta eğitim sürecindeki verilerin etiketlenip etiketlenmediğidir. Buna dayalı bir yaklaşımdır. Lazy ve Eager Learning'de ise şöyle bir yaklaşım vardır. Örneğin eager yani eager istekli öğrenmede veri setinden bir algoritma oluşturulur. Veri seti artık muhafaza edilmez ve bu algoritmaya modele dayalı olarak tahminlemeler, kestirimler yapılır. Tembel öğrenmede, lazy learning'de ise bir algoritma oluşturulmaz. O büyük veri seti muhafaza edilir ve her yeni veri noktası için tekrar büyük veri setine gidilerek bir takım sınıflamalar ya da tahminlemeler yapılabilir. Dediğim gibi benzerlikleri ve örtüşen noktaları olmakla beraber birbirleri tamamen aynısı olduğunu söylemek mümkün değildir. Önceki videolarda bununla ilgili açıklamalar da mevcuttu.